Şarkının ses seviyesini biraz yükseltiyorum bu arada karaoke en nihayetinde. İyi gibi değil mi? Aynen. Pis. Bir melek vardı. Aşkı fısıldardı. <laughs> Elimde o büyülü ellerin hayali kaldı. Uyku imkansız. Umut vicdansız. Güneş bile dedi kendi kendine doğmak anlamsız. Ağladım delice, elimde boş bir şişe. Kutladım bu gece sarılmanı başka kollara. Ah, yapayalnız bir çare, ölüyorsam kime ne?
Ben iptal, ben şok, ben rip, ben af.
<laughs> 13 RF çok teşekkür ediyorum 3.69 için de. Eyvallah. Yalnız bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu karaoke'yi yazanın ben aklını... Abi söz önceden biraz gösterir ki ne diyeceğimizi biliriz ya. Tövbe estağfurullah. Bir dakika ben yana da şarkının sözlerini mi açsam ne yapsam ya? 13 RF çok teşekkür ederim bağış için, sağ ol. Bir melek vardı sözleri. Sözleri de yana açayım öyle devam edelim. Heh. Güzel. Bak şimdi böyle daha güzel. O ne la? Ay ben senin reklamını. Tamam böyle daha güzel. Bu gece yine boş sokaklara. Şarkının sözleri bu kadar zaten. Bir melek vardı, aşkı fısıldardı. Elimde o büyülü ellerin hayali kaldı. Ya ben bu şarkıyı dinlemek istiyorum ya. Burasını bilmiyorum çünkü hep Ağladım Delice'yi dinlemiştim. Neyse. Ki imkansız. Umut vicdansız. Güneş bile dedi kendi kendine doğmak anlamsız.
Ağladım delice, elimde boş bir şişe. Ben kutladım yine bu gece sarılmanı başka kollara. Yapayalnız bir çare, ölüyorsam kime ne? <laughs> Benzedim bu gece yine boş sokaklara. Pıs. Ah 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 ah.
Oh yeah.
Başımız var.
Togi yeter bu işkenceyi yapma bize, ben vefat.
Togi Süper teşekkür ediyorum 369 için, eyvallah. Takıldı mı lan? Ağladım delice, elimde boş ve şişe. Kutladım bu gece sarılmanı başka kollara. Yapayalnız bir çare, ölüyorsam kime ne? Benzedim bu gece yine boş sokaklara. Adım. Tamam yeter. 50 kere ağladım derece mi? Beynim yandı ya. Ama cidden karaoke'yi yapan